Evet, pazar sohbetimiz devam ediyor. İki tane beyin cerrahı karşı karşıya konuşacağız. Her zaman biliyorsunuz, çok da yakından tanıyorsunuz Murat Karakuş bizlerle. Efendim Murat Karakuş da böyle beyin cerrahisi, omurilik cerrahisi falan filan konuşmuyoruz. Ne konuşuyoruz biliyor musunuz? Bir kere bunların nokta atış tedavilerinden konuşuyoruz. Çok da zevk alıyorum, keyifle dinliyorum. E, çünkü bazen şunu ayırt edemiyor insanlar. Bir fıtığım var, eyvah yandım bittim dediklerinde bir dakika diyorum. Yüzde üçlük ya da yüzde dörtlük kısmı ameliyat. Yüzde doksan yedilik kısmı ameliyatsız tedavi edilebilecek küçük dokunuşlara ihtiyaç var diyorum.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Bu dokunuşları da senden öğreniyoruz. Harika oluyor.
Evet, e, sizinle olmak çok güzel gene.
Bugün vallahi harika. Bugün yine ben e, iyi bir performansla sizden güzel e, bilgiler alacağız diye düşünüyorum.
Tabii memnuniyetle.
Daha doğrusu izleyicilerimize. Hafta içerisinde acayip şeyler geldi.
Memnuniyetle.
E, WhatsApp'tan mesajlar geldi. Evet. Tabii biraz da benim beyin cerrahı olmam. E, senin de benim sürekli konuğum olmamdan dolayı bir kere dar kanal soruları var. Bel, bel fıtığı, boyun fıtığı, hocam nedir bu diyenler var.
Doğru. Evet.
Bence bir açıklığa e, kavuşturalım diyorum.
Evet, bize de hastalarımız geliyor. Hakikaten bir hafta on beş gün boyunca öyle sorularla karşılaşıyoruz, öyle durumlarla karşılaşıyoruz ki biz de bunları senin programında açıklamak durumundayız.
Değil mi?
Soruları cevaplamak zorundayız.
Süper.
Evet.
Süper. Bugün istersen bir dar kanaldan başlayalım. Yani dar kanal belirtileri ne?
Evet. Ee, dar kanal deyince yani şunu söylemek istiyorum. Biraz yaş ilerleyince ortaya çıkıyor. Yani gerçekten bunu e, hastalarımız çok muzdarip bu konuda. Yani otuz yaşında bir hasta geliyor, benim dar kanalım varmış. İşte e, yani genç hasta geliyor, benim bel fıtığım varmış, dar kanalım varmış. Yani bu konular öyle birbirine karışıyor ki. Halbuki sizin yaşınız gençse, bel fıtığınız varsa, bacağınızda ağrı varsa, sizin olayınız ayrı. Yaşınız altmışsa, yetmişse, sizin beliniz çok ağrıyorsa, işte yüz metre yürüyünce bacaklarınıza bir ağırlık çöküyorsa bu durum işte dar kanal olabilir. Sizin durumunuz çok farklı.
Daha farklı.
Bu akşam bunları konuşalım dedik.
O zaman geçelim mi e, Barkovizyon'un başına?
Geçelim.
Orada anlatmak ben çok zevk alıyorum çünkü orada anlatırken.
Evet. Evet.
Ee, sevgili Merveciğim, e, bize güzel görüntüler gönderirsen ben Murat Hocama soracağım. Bakalım neler. Ben de o da tek amacımız buradan izleyicilerimize güzel bilgi aktarmak. O yüzden ben soracağım derken aslında konunun akışı neyse onlar gelecektir.
Aynen.
Evet, ilk görüntümüz geliyor. Bir omurgamız.
Evet, e, omurgamız tabii bizim bütün vücut ağırlığımızı taşıyan, boyundan başlayan sırtımız, e, belimize kadar e, omurga kemikleri var. E, bunların arasında tabii e, şu, şur, şurada faset eklemleri görüyoruz. E, bunun arasında da tabii bir e, eklem bu, kıkırdak var. E, buradan tabii e, sinir geçiyor, bacağımıza giden sinir geçiyor, bu omurilik. E, Şimdi işte demin de bahsettiğimiz gibi genç hastalarda hani fıtık olabilir, bu omuriliği sıkıştırabilir, e, siniri sıkıştırabilir, bacak ağrısı yapabilir. E, bu farklı bir durum. Fakat bir de bu yaş ilerledikçe bu eklemin birbirine kaynaması, bunun e, iltihabı söz konusu oluyor. Bu eklemin ağrısı e, söz konusu oluyor. Tabii bu iki taraflı, e, çok seviye. E, Bunların ağrıları bel ağrısı, kalçalarda ağrı, böyle donuk bir ağrı şeklinde. E, Bunları çok iyi ayırmak gerekiyor.
Arkadaşlar boyun kısmından geçip biraz bel e, omurgasını gösterelim. Aşağıya doğru inelim. Şimdi video ilerledikçe biz de bunların daha devam edelim. Evet. Ee, özellikle şu omurgada böyle dursun.
Evet.
Bakın bunda anlatım daha güzel olacak.
Tabii. Burada çok güzel e, boyun e, omurgamız. E, burada işte faset eklemler, yaş ilerledikçe veya genç de olsa hasta romatizmal bir hastalığı olabilir.
Burada yanıyor, yanıyor. Eyvah, <laughs> kıpkırmızı yangı var burada.
Evet, yanıyor. Evet, zaten biz bu yangı tabirini çok kullanıyoruz.
Evet.
Yani kronik yangı oluyor. Yani üç ayı geçen ağrılarda hı hı. hakikaten bu ağrıyı tedavi etmek gerekiyor. Hastanın yaşamını kısıtlıyor. Ee, tabii burada ayırıcı tanı çok önemli. Yani bir hastamız bize boyun ağrısıyla gelebilir ama yaşı, ek hastalıkları çok önemli. Yani bazen bize boyun ağrısıyla gelen hastaya biz soruyoruz işte, E, ne ameliyatlar oldun? Hocam diyor ben bir ameliyat olmadım. Ya tekrar soruyoruz ya sen bir, bir iyi bir düşün bakalım. Ya diyor işte çocuklukta bademcik ameliyatı olmuştum. İşte dişler ne durumda? Ee, eksik dişler olabiliyor, çürük dişler olabiliyor. E, diş sıkman var mı? Evet diyor ben geceleri diş sıkıyorum, diş gıcırtatıyorum. Bunlar çok önemli. E, çeşitli romatizmal hastalıklar var. Evet. Ee, Bir geçmişine bakıyoruz. Evet, birçok kan tahlilleri yapılmış. Yani e, bu e, ek hastalıklar çok önemli tabii. E, gelelim sırt bölgesine. Yani sırt bölgesinde bir konforumuz var. Burada kaburgalar da olduğu için hani çok fazla fıtık görmüyoruz. Daha az görüyoruz. Olsa bile ilerleme ihtimali daha az oluyor. E, tabii yaşlı hastalarda sırt ağrısı olduğu zaman hani e, bir e, çok iyi araştırmak gerekiyor. E, bu bölgeye işte metastazlar, hani kanser e, sıçramaları olabiliyor.
E, sırt bölgesinin hassasiyeti burada. Bir de sırt ağrılarında iç organları, dahiliye rahatsızlıklarını çok iyi sorgulamak gerekiyor. Yani sırt ağrısıyla gelen bir hastaya ben çok uzun sorguluyorum. Yani karaciğer ne durumda? Bir ultrason yapıldı mı? Dahiliyeci gördü mü?
Asistanlık dönemini hatırlar mısın?
Evet.
Asistanlık döneminde bol bol burada apseler yani maldepot görürdük.
Tabii. Evet.
Tüberküloz. Yani halk arasındaki tabirle verem görürdük.
Evet.
Allah şükür görmüyoruz.
Evet.
Yani otuz yıl öncesinden bahsediyorum, gerçekten çok sıkıntılıydı.
Brusella da çok gördük.
Brusella da çok görürdük.
Evet, doğru.
Şimdi onu da görmüyoruz şükür.
Tabii. Yani e, sırt bölgesinde akciğer hastalıklarını e, çok sorgulamak lazım. Bir de biz tabii e, diyaframı çok unutuyoruz. Yani diyafram burada e, sırtın alt bölgesindeki omurgalardan belin ortasına kadar yapışıyor. Bütün o karaciğer, e, mide, bütün o bölgeyi kaplıyor ve gece yattığımız zaman diyaframın çalışması daha zor oluyor. Onun için hani geceleyin e, uykuları bölebiliyor e, ağrılar. E, kanlanma daha, bütün vücutta kanlanma daha zor oluyor e, gece uyku sırasında. E, ve sabah kalktığında hani birçok insan yorgun kalkabiliyor. E, daha sonra öğleye doğru açılıyor. Çünkü e, kaslar hareket etmeye başlıyor. Dola, devri daim dolaşım artıyor. E, diyafram daha rahat çalışıyor. Ee, onun için e, bu günümüz tıbbında e, diyaframa daha çok önem verilmeye başlandı. Mesela karaciğer yağlanmanız var, e, midede de rahatsızlığınız var. E, geceleyin yattığınızda tabii e, diyafram bu e, şeylerden etkileniyor, bu patolojilerden etkileniyor.
Evet.
<clears throat> Onun için sırt ağrısıyla gelen bir hastaya hemen işte burada e, sizin fıtığınız var, hemen buraya müdahale edelim, ameliyat edelim veya işlem yapalım değil, e, ek hastalıkları çok iyi sorgulamak gerekiyor. Gelelim bel bölgesine.
Şöyle hafta içerisinde bizim bu telefon numaramıza gelen yayın e, soruları vardı biliyorsun. O sorularda Ömer Bey sizin çok iyi bir fanınız.
Evet.
Dedi ki özellikle hocam boyundaki dar kanalı anlatır mısınız dedi. Şimdi boyundaki dar kanalı bir daha anlatıp geçelim.
Evet. Tamam.
E, çünkü bel çok sık görülüyor.
Evet.
Sırt çok nadir ama boyundaki dar kanalı da bir bilmeleri lazım.
Evet. Ee, <laughs> o kadar güzel bir konuya temas ettin ki Onur Beyciğim. Ee, biz e, bel ağrısıyla gelen özellikle yaşlı hastalarda e, maalesef boynu unutuyoruz.
Değil mi?
Yani hasta diyor ki ben dengesiz yürüyorum, bacağım çok ağrıyor. Hemen bir bel M R'ı çektiriyoruz, M R'ına bakıyoruz. Aa evet, dar kanal var, işte sinirler sıkışmış. Buraya işlem yapalım, müdahale yapalım.
Fizik tedavi falan. Fakat hastanın boynunu unutuyoruz. Ya senin boyun M R'ın var mı? Yok. Bir boyun M R'ı çektiriyoruz. Aa, buradaki omurilikte kanlanma bozulmuş. Yani miyelomalezi dediğimiz. Burada da iki fıtık, işte kireçlenme, dar kanal. E, hastanın bu sefer kollarını muayene ediyoruz, ellerini, boynunu muayene ediyoruz. Aa, elde, el parmaklarında kuvvet kaybı, e, yürüyüşte bazen dengesizlik, e, boyun ağrısı omuza vuruyor, sırta vuruyor. Bu sefer e, belle birlikte tabii ki boynun da tedavisi. Tabii ki durum ilerlemişse e, bunların ameliyatı, e, ameliyatları yapılıyor.
Evet.
E, dar kanal böyle e, çok karışabilir.
Bu bele geçtiğimiz, e, şimdi ben hep şunu söylüyorum. Beldeki dar kanaldaki belirtiyle e, boyundaki dar kanal belirtisi arasında bir tek fark var. Bu çok sinsi, bu çok daha kolay tanı konuluyor.
Evet.
Çünkü ayakta yürüyemiyorsun.
Tabii. Tabii.
İşte belli bir süre sonra duruyorsun. Ama bunun sinsiliğini gerçekten dediğin çok doğru. Saptayamazsak ondan sonra eyvah ki eyvah ayakta duramayan bir hasta olur.
Evet. Evet. Ee, Samsun'dan bir hastamız gelmişti. E, yetmiş yaş civarında. Yani e, özel...
Bu arada tüm Türkiye'de çok değerli arkadaşlarımız var, çok değerli meslektaşlarımız var. Yani bizi sevip sayıp gelen hastalarımızdan bahsediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ee, bu hastamız ne demişti?
Tabii. E, hastamız geldi. Tabii bel M R'ı var. E, bel M R'ını inceledik. Yani muayenesini yaptık. Şikayeti işte yürürken ağrılarım oluyor belimde. Yürüyemiyorum. yüz metreden sonra durup dinlenmek zorunda kalıyorum. E, belimde, kalçalarımda ağrı var. Tamam, bel M R'ına da baktık. Gerçekten işte iki bölgede dar kanalı var. Yani dar kanal dediğimiz gibi sadece fıtık değil. Yani fıtık artık kireçleniyor. Buradaki eklemler, faset eklemler kireçleniyor. Omuriliğin geçişi zorlaşıyor. Aynı bir borudan hani su geçerken zamanla o boru kireçlendiği için su zor geçmeye başlıyor. Burada da sinirler zor geçmeye başlıyor. Hastanın ağrıları oluyor. İşte çok ayakta durunca ağrısı oluyor. Dinlenmek zorunda kalıyor. İşte öne eğilerek anca bunu telafi edebiliyor.
Evet.
Çok oturunca ağrısı oluyor. Biz tabii böyle yaparken ya aklımıza geldi. Bir de dedik hani bir üst ekstremite muayenesi, yani kollarının muayenesi, boyun muayenesi yapalım dedik. E, boyunda bir, pek bir ağrısı hani yok. E, işte kuvvette hani böyle bir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Fakat emin ol e, bir beyin cerrahı arkadaşımız daha vardı. Ya dedik şu Hoffman refleksine bakalım. Yani patolojik refleks, işte bu dar kanal, yani boyundaki dar kanalda <clears throat> o reflekslerine baktık.
Patolojik refleks.
Aa, patolojik refleksleri var.
Yani oradan şüphelendik ki dar kanal olabilir. Hakikaten de bu sefer hastayı biraz e, sorguladık.
Tetkik yaptırınca.
Hmm. Yani sadece sorgulamakla biz ya dedik bak senin patolojik reflekslerin var. Senin boyunda dar kanaldan hiç böyle incelendin mi ameliyat? Evet dedi, bana iki yıl önce boyundan ameliyat söylendi. <laughs> Ama ben dedi korktum olmadım. Allah Allah. O zaman işte dedik ya sen tekrar Samsun'a döneceksin. Tekrar işte bunların tetkikleri yapılacak. E, gerekirse Samsun'da hani ameliyatın olacaksın.
Evet.
Yani böyle pratik hayattan da biraz hani anlatıyoruz ki evet.
Çok geliyor gerçekten. Pratik hayattan anlatınca tabii ki ben şehir ismi, ülke ismi vermiyorum ama şu evet. bir gerçek. Ee, bu e, uluslararası bir e, tıp camiasının kongresinde e, bir konuşma yapan bir e, çok değerli bir profesör abimiz vardı. Çok da hoşuma gitti. Dedi ki biz dedi bunu kullanmıyoruz. Bu ne biliyor musunuz dedi. Bu el, palpasyon. Yani hastaya dokunmadan M R'ına bakıp tanı konulmaz.
Evet, doğru. Tabii, tabii çok önemli.
Yani şimdi ne yapıyoruz? Bakıyoruz parmak uçlarında yürü, topuklarında yürü, tamam geç. Böyle böyle muayene mi var? Biz böyle mi öğrendik?
Tabii. Hastanın daha kapıdan girerken ki o yürüyüşü, sağa mı basar, yani sağa eğilerek mi yürüyor, işte şöyle mi yürüyor, <laughs> o yüzündeki şek şekli, yani e, hele oturduğunda bir sorguladığımızda ve çok iyi bir muayeneyle tabii sen çok iyi biliyorsun, hani belden çıkan işte L üç kökümü, L dört kökümü, L bir kökümü, ha, yani ağrının şeklinden, muayenenin şeklinden artık fıtığın tam yerini, e, her şeyini tespit ediyoruz.
Hepsine bakmak. Tabii. Nereye gittiğini biliyoruz.
Hakikaten M R'a da baktığımız zaman onaylamak için, yani hikayeyi ve e, muayeneyi onaylamak için M R'a bakıyoruz yani.
Evet. Benim izleyicim gerçekten çok akıllı. Çok da dikkatli. Artık hani sizlerin sayesinde burada gelip bilgi veriyorsunuz. E biz de zaman zaman dilimiz döndüğünce anlatıyoruz. Artık benim ayağım ağrıyor, ayak bileğim böyle kalkmıyor dediğinde biz bel M R istediğinde ne alaka hocam ayağımla alakalı ben ortopediste gideceğim diyordu. Bir dakika diyorduk. Oranın sinyaller nereden gidiyor? Belden gidiyor.
Tabii.
İnan bu yayınlar sayesinde bir beyin omurilik sinir cerrahına gelmeyi, onun kapısını çalmayı öğrendiler.
Tabii tabii.
Evet.
Eskiden bel fıtığı deyince bile belle beyin cerrahının ne alakası var diyorlardı.
Ne alakası var diyorlardı değil mi? Peki tedavilerden biraz bahsedersek biz yine nokta atış tedavilerle bu boyun fıtığından veya boyundaki darlıktan kurtulma şansımız var mı?
Evet. Tabii. Tabii e, şimdi boyunda darlık varsa e, tabii bu boyundaki yumuşak dokular kireçleniyor, eklemler kireçleniyor. E, o fıtıklar <laughs> fıtıklar e, kireçleniyor.
Ben şöyle çekileyim, buradan iğne geliyor arkamdan. <laughs> İğne geldi şimdi burada. Evet.
Bir dar kanal oluşuyor. Eğer hastamızın e, tabii boyun ağrıları oluyor, sırt ağrıları oluyor.
Ben Muratçım e, kapatmıyorum değil mi iğneyi?
Yok.
İğne, iğne benim arkamdan geliyordu sevgili izleyiciler.
<laughs>
İşte o iğne tedavisi, nokta atış tedavilerden aslında birazcık bahsediyorduk.
Evet. Evet.
Şimdi tabii burada kronik bir yangı oluşuyor. Çünkü eklemler artık bir iltihap var, kronik yani bir yangı var.
Evet.
Sinirler zor geçiyor, omurilik zor geçiyor. Burada e, sinirler etkileniyor. Tabii bu faset eklemleri, omurga eklemlerini, boyun omurga eklemlerini e, besleyen sinirler var burada. Ee, onun için e, hasta eğer çok ileri boyutta değilse, yani ameliyat e, gerekmiyorsa biz bu hastalarımıza çok iyi değerlendirdikten sonra e, artık bu kronik ızdırabı hani ilaçlarla, fizik tedaviyle engellemek mümkün değilse işte nokta atış tedavisi gündeme geliyor.
Ama bir iğne daha geldi aşağıdan.
Evet, e, tabii.
<laughs> Yakalandık. İğne giriyor şu anda.
Tabii yani skopi dediğimiz özel hareketli röntgen altında bu bölgeye ulaşıp bu faset eklemi, yani kronik ağrıyı yapan ekleme biz bu sinir kökü buradan arka e, şu sinire biz bir blokaj uyguluyoruz.
Evet, burada.
Radyofrekans cihazıyla bir e, ısı uygulanıyor ve bu bloke ediliyor. E, tabii bu gerekli olan sinirler bloke ediliyor. Ondan sonra
Bu eklemin içine mi giriyoruz yoksa eklemin üstüne mi?
hayır, eklemi besleyen siniri bloke ediyoruz.
Besleyen sinire giriyoruz.
E, genelde de bu e, bir üst bir alt şeklinde olur. E, ve bloke edildikten sonra e, tabii gerekli ilaçları da e, buraya ilaç karışımı da e, uygulanıyor. E, daha sonra hastamızı tabii bir dinlenmeye alıyoruz. Bu, bu bir ameliyat değil. E, hastamız e, narkoz almadan ameliyat değil bu.
Buraya iğne girerken hasta çok fazla bir şey hissetmiyor.
E, Tabii zaten lokal anestezik de yapılıyor.
Yapılıyor.
on beş yirmi dakikalık bir işlem. Daha sonra hastamız bir yarım saat dinlenmeye alınıyor ve evine dönebiliyor. Bir, bir yarım gün, bir gün kadar da hani istirahat etmesi isteniyor. Sonra işine dönebiliyor. Burada en önemli noktalardan biri de bu nokta atış tedavilerinde gerek bel bölgesinde olsun, lomber bölgede, gerek servikal bölgede Ee, şunu söylemek isterim, hani çok geç de kalmamak lazım.
Ne kadar erken tedavi o kadar küçük tedavi demek.
Tabii. Evet.
Yani komplike bir cerrahi olmaması demek.
Evet.
Ee, bizim sohbetimiz devam edecek Murat Karakuş'la beraber. Ee, ama siz çayınızı koyun, kahvenizi koyun. Kısa bir ara, ondan sonra tekrar buradayız. Evet, pazar sohbetimiz kaldığı yerden devam ediyor. Kim vardı konuğumuz? Yine operatör doktor Murat Karakuş bizlerleydi. Kendisi beyin, omurilik ve sinir cerrahisi uzmanı. Ben böyle bir cerrah kardeşimi, arkadaşımı, bu dostumu böyle karşıma alınca konuşuyoruz da konuşuyoruz. Güzel bilgiler aktarıyoruz ama tamamen biz iki cerrah gibi konuşmayacağız. Sizin anladığınız dilde anlatmaya çalışacağız. Yani benim belim ağrıyor veya benim e, neydi pöçüm e, ağrıyor diyen kim ne demek istiyor ve aslında onlar da ne oluyor onları anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Evet, Muratçım.
Evet. Ee, bel ağrılarına geçelim daha çok.
Tamam.
Bel ağrıları gerçekten tüm dünyada e, en çok insanları meşgul eden ikinci, üçüncü e, sırada gelen bir hastalık.
Sırada. Evet.
Yani gerçekten belki hani öldürmüyor ama süründürüyor derler ya. Yani gerçekten e, çok çile çektiriyor insanlara, çok iş gücü kaybına e, sebep oluyor e, ve çok kafa karıştıran bir durum. Ee, biraz netleştirecek olursak bel fıtığı dediğimizde daha çok hani otuz beş yaşına kadar, kırk yaşına kadar bir travmayla veya ters bir hareketle e, e, bu iki omurga kemiği arasındaki disklerin e, taşması sonucu, bu bacağa giden siniri veya omuriliği sıkıştırması sonucu e, daha çok bacak ağrısıyla kendini gösteren, e, işte ayakta bacakta kuvvetsizlik veya ileri boyutunda idrar kaçırma, büyük abdest kaçırmayla kendini belli eden, yürütmeyen e, ve işte bunun da dereceleri var. Hani bu diz kapsülünü zorlayabilir, işte çok bel ağrısı yapar. Daha sonra işte ilerlerse kapsülünü yırtabilir, dışarı çıkabilir. Bu halk arasında patlamış bel fıtığı deniyor. Ee, ve tabii vücut bu e, patlamış bel fıtığını, e, bu siniri ezen bel fıtığını yok etmeye uğraşıyor veya en azından büzmeye uğraşıyor.
Doğru.
Ee, biz de e, eğer fizik tedaviyle, ilaçlarla belli bir müddet geçmediyse bu ağrılar, işte nokta atış tedavisiyle bunu tedavi ediyoruz. E, ameliyatsız bir şekilde. Tabii olay çok ileri boyuttaysa, bir kuvvet kaybına neden olduysa tabii ki ameliyat gerekiyor. Ameliyat da yapıyoruz ama İşte burada e, disk dokusu kapsülünü yırtmış ve e, sinire baskı yapıyor. E, bu işte halk arasında patlamış bel fıtığı deniyor.
Mikroskopta aynı böyle bembeyaz sedefi görüntüyü görüyoruz yani.
Aynen. Tabii.
Aynı şekilde ama böyle mavi değil aşağısı. <laughs> Bu sedefi görüntü hani karnabahar gibi patlamış çıkıyor ve sinire bası yapıyor.
Evet. Evet, yani e, tabii bizim tecrübelerimize göre de çok geç kalmamak gerekiyor.
Evet.
Ben şöyle bir şey fark ettim. E, hastamız diyelim bir e, esnaf, e, seksen kilo, E, bel fıtığı oldu. İşte aradan bir ay geçti. Birçok metotlar denedi. İki ay geçti, üç ay geçti. Artık o kadar dolaşmaya başlıyorlar ki ne kadar yani çıkrıkçı, umut tacirlerin elinde.
Umut tacirlerin elinde dolanıp duruyorlar ya. Aynen.
E, sonra hasta en son yani bir uzmana geldiğinde, bize geldiğinde muayenesini yapıyoruz, değerlendiriyoruz. Diyoruz ki yani tam ameliyat gerektirecek bir durum yok. Biz sana işlem yapacağız. Nokta atışı tedavisi yapacağız. Ee, ama bakıyoruz hasta o arada tabii hareketi çok kısıtlandığı için yüz yirmi kiloya çıkmış.
Hmm.
Yani e, o kadar yani geç kalınmış ki bu hasta ameliyat olsa da bir risk, o kiloyla işlem yapılsa da bir risk.
Doğru.
Tabii e, hasta da bu sefer morali çok bozuluyor. Onun için hani daha kilolar artmadan daha başka tabii ek hastalıklar çıkabiliyor. Tansiyon, şeker, e, psikolojik destek almak zorunda kalıyor, işi gücü engelleniyor. Onun için tedavileri geç kalmadan e, yapmak gerekiyor. Burada şunu da tabii bir e, söylemek lazım. Yaş ilerledikçe mesela e, işte elliler, altmışlar, yetmişler, seksenler. Burada da artık bu dokular tabii e, kalsifik, kalsifiye oluyor. İşte bir kireçlenme oluyor. Yani bel kaymaları tabii oluyor. E, o zaman da tabii dar kanal e, gerçekleşiyor. Yani bel kaymanız çok ileri boyuttaysa, buradaki kireçlenmeler çok ileri boyuttaysa e, veya fıtığınız var çok e, uzun süredir burada duruyor ve bu kanalı daraltmışsa tabii ki dar kanal oluyor. Ama dar kanal daha çok hani yaşlılarda, e, yaş ilerledikçe diyelim daha çok görülüyor. E, tabii her şeye de müdahale etmemek gerekiyor. Yani bir e, hasta diyelim altmış yetmiş yaşlarında, seksen yaşlarında işte burada kayma var, burada dar kanal var, bak burada da fıtık var, orada da o var. Hayır, yani M R tedavi edilmez. Hani film tedavi edilmez. Hastanın e, şikayetlerine göre, muayene bulgusuna göre tedavi etmek gerekiyorsa tedavi edilir. Ha, benim birçok hastam var. İşte beni tedavi edin diye geliyor, ameliyat edin diye geliyor, nokta atışı tedavisi yapın diye geliyor. Fakat ben bir yürütüyorum, muayenesini yapıyorum, bir dinliyorum, günlük işlerini dinliyorum neler yaptığını. Diyorum senin hiç tedavi ihtiyacın yok. Yani altmış beş yaşında bir insan evet bunları yapar. Muayenesi böyle olur.
Evet.
Yani veya yetmiş beş yaşında böyledir. Yani o zaman rahatlıyor. Aa, tamam yani bazı hastaya tedavi gerekiyor ama bazı hastaya da evet e, ben diyorum senin bu iki e, kanal darlığına nokta atışı tedavisi veya radyo frekans tedavisi yapacağız diyorum.
Ama doktoru benim beş tane fıtığım varmış diyor. İşte benim beş tane...
Ya şuna da bir bu açıklık getirelim mi Allah aşkına?
<laughs> Evet.
Yani izleyicilerimiz lütfen. Hani size biz beş tane fıtık demiyoruz. dört ile beş arasında diyoruz.
Evet.
Onunla oradaki algıda seçilik beşi çekiyorlar, beş fıtığım var.
Doğru. Evet.
dört ile beş arasında bir tane, yani iki tane mesafe sayıyoruz. Biz bel omurlarını nasıl sayıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş yani. O dört ile beş arası, üç ile dört arası. üç ile dört arası deyince dört tane fıtığınız olduğu anlamına gelmiyor. Ve buradaki müdahalelerde aynı anda, aynı seansta kaç yere birden müdahale yapabiliyoruz?
Biz genelde iki veya üç mesafedeki dar kanala veya fıtığa müdahale yapabiliyoruz.
Veya üç. Hı hı.
Tabii bir lokal anestezi yapılıyor.
Hı hı.
Ondan sonra daha derin dokulara bu lokal anesteziden sonra ulaşıp işte burada faset eklem, iki omurga arasındaki eklem, buradaki e, siniri bloke edebiliyoruz. E, uzun süren tabii ağrıları var hastanın. E, veya burada işte e, disk hernisi, yani fıtığı vardır. Bacağa giden sinire bası yapıyordur. Biz buraya nokta atış e, enjeksiyon yapıyoruz, bazen radyo frekans yapmıyoruz. Sadece enjeksiyon yapıyoruz. E, bazen de e, radyo frekansla buraya bir düşük ısı e, uygulayabiliyoruz bu sinir köküne.
Hasta bu arada uyanık mı?
Uyanık tabii.
Tamam.
O da bizim için çok önemli tabii.
Çok büyük avantaj, evet.
Çünkü herhangi bir ağrı olduğunda hemen haberimiz oluyor. Ee, ve bu şekilde gerekli müdahaleyi hani gerekli zamanda yapmak lazım. İşte biz diyoruz iki fıtığınıza veya iki ekleminize e, işlem yapacağız. Ama hasta diyor ki işte benim beş tane fıtığım var. Benim orada da vardı, bana başka işte doktorlar böyle söyledi. Ya hayır, yani sizin hangi e, en çok size problem yapan yer neresiyse biz oraya müdahale ediyoruz. Tabii burada tecrübe çok önemli. Bazen işte sakroiliak eklemler e, dejeneratif oluyor veya orada bir romatizmal bulgu oluyor. Sadece sakroiliak eklemlere, hani bu kuyruk sokumuyla leğen kemiği arasındaki eklemlere e, müdahale etmek gerekiyor.
Müdahaleler. Evet.
E, bazen bu nokta atışı tedavilerinde sadece bu sakral kanaldan işlem yapılıyor. Yani kuyruk sokumunda bir e, delik var. Oradan enjeksiyon yapılıyor. O bile yukarılara kadar gelip e, hastamızı rahatlatabiliyor. Başka hiçbir işlem yapmaya gerek kalmıyor.
Tekrar etme olasılığını da bir öğrenelim.
Tabii e, şimdi bu işlemlerden sonra, yani nokta atış tedavisi veya radyo frekans tedavilerinden sonra bir kere bu işlemin etkisini göstermesi ortalama üç altı hafta sürebiliyor. Ve e, tabii doğru hastayı seçmek gerekiyor. Evet. Doğru her hastaya her işlem yapılmaz. Doğru hastamızı da seçtikten sonra bu işlemler dört ay ile yirmi dört ay arasında e, tedavi sağlıyor. Tabii ki tıpta garanti olmaz. E, aynı yerden başka yerden fıtık olabilir, dar kanal e, ilerleyebilir, kireçlenmeler ilerleyebilir.
Ya asla, asla.
Ama teknoloji çok gelişti. E, her türlü tedavi.
Teknoloji geliştikçe de buradan o gelişmeleri duyacaksınız efendim diyoruz.
Evet.
Ee, Muratçım <laughs> çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Çok teşekkürler.
Ee, güzel bir sohbet olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de güzel güzel bilgiler almışsınızdır. Bel fıtığınız mı var? Boyun fıtığınız mı var? Veya dar kanal mı var? Artık korkulacak bir şey yok. Demek ki ne yapıyoruz? Doğru yerde, doğru adrese, doğru uzmana tedavi için kapısını çalıyoruz. Mesajlarınız çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Yerine göre cevaplayacağız ama lütfen acele etmeyin. O cevaplar sizlere ulaşacak. Ama en güzeli şu. Siz siz olun. Omurganıza iyi bakın, değil mi?
Evet, sizinle olmak çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.